Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinin yepyeni karelerini getirdim. Sevilen çiftimizin Yalı Çapkını dizisinden yepyeni eğlenceli ve renkli görüntüleri gelmeye devam ediyor. Yeni bölüm çekimlerinden muhteşem kareler geldi. Birbirinden özel, birbirinden güzel kareleri gelen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in diziden muhteşem bir karesini sizler için paylaşıyorum. Dizinin yeni karelerini sizler için anında paylaşmaya devam edeceğim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinin birbirinden güzel karelerini paylaşmaya devam ederken kamera arkasından da yepyeni görüntüleri sizler için anında getirmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.